Devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte muhteşem, en sevdiğim number one favori kurtarıcı oyunlarından biri olan Sweet Bonanza oyununu oynayacağız. Oyuna başlamadan önce müsaadenizle rutin hatırlatmamı yapmak istiyorum. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linkleri aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp linkinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten ben Deniz Şanlı Paşa. Kıt kıtlama şıkırdatma uzmanı, her zaman olduğu gibi katlamaya, kıtlamaya, içinden geçmeye geldik değerli dostlar. Büyük kasamız var yedi bin lira civarında. Büyük kasa, küçük kasa, orta, middle, medium fark etmiyor. Bam bam diyerekten size de iyi seyirler. Paşa'ya bol şanslar arkadaşlar. Evet bebeğim, muz. Devam ettir biraz. Güzel, fena değil. Bildirimlerinizi de açıklarsanız bir sonraki paşa videosunu kaçırmamış olursunuz. Büyük bir aile olma yolunda koşarak emin adımlarla ilerliyoruz değerli dostlar. Destekleriniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, eksik olmayın. Hadi bebeğim ya, ne yaptın? Niye delirdin böyle? Oyun önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Değerli dostlar, biraz niye böyle kötü başladık? iki sekiz yüz devam vam vam. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli videoların devamı için de kanalıma abone olursanız paşayı çok mutlu edersiniz. Çekilişlere devam ediyor bu arada. Videolarım altına en fazla yorum atan arkadaşlar arasında haftalık değerlendirmelerim devam ediyor saygıdeğer dostlar. Evet bebeğim. Evet bebeğim. Şıkırdat elma, erik hazırım. Elma at artık. Ah diyorum, oh diyorum. Çekilişe devam ediyor. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Aramızda sizleri görmekten mutluluk duyarız saygıdeğer arkadaşlar. Üzülecek paralarla da bu oyunları oynamayın. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Oyunların doğası belli. Borçla harçla bu oyunlar oynanmaz saygıdeğer dostlar. Ah bebeğim ya. Vallahi faka bastırdın bizi ya. Ah, yine çok savaşacağız belli oldu. Devam edelim iki dört yüzden. Baş olmak zor iş, şıkırdatmamız lazım. Enerjimiz yerinde. Heyecan dorukta. Come on. yedi bin liramız vardı. iki dakikada dört bin lira, üç bin lira zarar ettik. İnşallah döneriz. Güzel ekran mı? At artık çarpanını. Çarpan. Yanıyorum. Bırak nice'ı. <laughs> Olsun. Çok da nedir? Mega bebeğim devam. Come on. Hazırım. Evet. Karpuz olur, erik olur. Ah yine gitti güzelim çarpanlar ya. Bir nice daha. Fena başlamadık. Şöyle bir iki yüz uzatma da geldi. iki yüz iki ise ihtiyacımız var saygıdeğer dostlar, kasamızı toparlayabilmemizin toparlayabilmemiz adına. Pardon, elim sürçtü, kusura bakmayın. Oğlum ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Enteresansın ya. Keşke hiç uzatmasaydın. Vallahi ağam bizde eğleniyor ya bugün.
<laughs> Artık ya Ero ya Mero değerli dostlar. Kasamızın yarısını kaybettik. Hatta bir tık fazlasını kaybettik. Risk almak istiyorum. Üzülmeyecek şekilde yapacak bir şey yok. Ama ben inanıyorum artık bir yerden dönmesi lazım. Bir yerden dönmemiz lazım. Sıfırdan dönüşlerimiz de meşhurdur. İnşallah onlardan biri ile karşılaşırız diye umuyorum. Evet bebeğim ya. At mavini çarpanını. Muz evet mavi. Vallahi faka bastık herhalde. Bir son dakika golü gelmez ise. Neyse uzatma geldi. Hadi uzatma geldi. Bütün oyunun içine etti ama. Bir görelim. Ah, bir karpuz bir mavi. Yanarız, yapma. Güzel ekranlar kaçıyor. Evet evet elma. Neyse fena değil. Şıkırdat biraz, keyfimiz yerine gelsin. <laughs> Mega. Bam bam. Lavu lavu yapalım artık ya. Aynen bebeğim ya. Devam ettir karpuz. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Şıkkır şıkkır. <laughs> Süper bir. Bu sesi yüz metreden tanırım. Bam bam dönelim. Gözüm mor şekerlerde ya. Aha. Geliyor mu yoksa? Mor mor. Olsun, uzaktan biraz daha şıkırdattı. Nice bebeğim diyelim. dört bin lirayı gördük. yedi bin lira ile başlamıştık. Ah, yine sıfırdan dört bine çıkmayı bildik ama biraz temkinli olmakta fayda var. Şöyle iki binden hatta iki dört olsun ya. İçimden öyle geliyor. Öyle hissediyorum. İnşallah baka basmayız diyerekten devam ediyoruz değerli dostlar. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Sweet Bonanza oyunu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bence çok çılgın bir oyun. Elma. Evet. Mavi çarpan at artık. Çok zayıf bir çarpan oldu ya o komboya. Oh oh yanıyorum. Alev alacak buralar. Kemerleri bağlayın değerli dostlar. Mor da gelsin. Evet geldi şıkırtı, üzüm, karpuz, çarpan, yanıyorum bir daha mor. Şıkırdat. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. No no bebeğim. Sen nerededir? <laughs> Devam. Oh diyorum ya. Bazen zaman zaman risk almakta fayda var değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ki altın kuralımız belli. Parantez içinde üzülmeyecek şekilde. Evet bebeğim. Evet kalp de istiyorum. Şıkırtı istiyorum. Bam bam. Nice.
Kaç x'teyiz? altı bin, yedi bin, iki yüz, üç yüz x'teyiz arkadaşlar. Altta da spinimiz var. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Şöyle on K'yı görelim ya. Oh, eli de geldi. Devam et, devam et. Hazırım. Üzüm. Var mı başka elma? Evet, elma da gelir gibi. Elma da geldi. Yakalım, yanıyorum bebeğim. Yeşil de gelsin, karpuz da gelsin. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Taş olmak zor iş. Ne diyordu bir paşa atasözü? Para mutluluk verir. Bam bam bebeğim. Nice bebeğim. Devam, verecek ya. Çıldırdı ya. Patron çıldırdı ya. <laughs> Devam. Oh, sesim fazla çıktıysa da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Biraz heyecanlanmış olabilirim. Oh diyorum. Nice diyorum. Bir tane daha yeşil gelseydi. Yanardı diyorum. Yanıyorum Fuat abi. Son spin on iki bini gördük. Kaç x oluyor bu? beş yüz x'ten fazla. beş yüz x gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Tam beş yüz x oluyor. iki dört yüz on bin yapar beşte çarpsak. dört kere beş yirmi, tam beş yüz x almışız değerli dostlar. yedi bin liramız sıfırdan on üç on dört bin liraya çıktık. Duruyor muyuz? Bam bam, öyle durmak yok. Sweet Bonanza bu. Verdikçe verir. Şıkırdatır. Bebeğim o benim. O olmazsa ben bir içim. <laughs> Devam. Come on. Bazen durmak lazım. Bazen de üzerine üzerine gitmek lazım arkadaşlar. Her zaman bu pozisyonda yakalayamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet evet, yanacak buralar. Yeşil, nice. Var mı başka? Oh, oh. Biraz daha çarpan alsan güzel olurmuş. Bam bam, süper bir. Ah, bir tane mor ya. Şu morları gördüğüm zaman var ya, titriyorum ya resmen. Titrettin beni Asuman. Devam bebeğim. Uzatma da olur. Ona da varız. Ona da okeyiz. Ah. Yine morlar göstermeye başladı kendini var ya. Ah diyorum. Bir de kalpleri görseydik iyi olurdu aslında. Az önce iki dört yüz müydü arkadaşlar bize uğurlu gelen? Bir de iki dört yüzden deneyelim. Kasamızı ikiye katlamışız bu arada neredeyse. Ama devam ya. Bırakmıyorum. İkiye katlamak da yedi bini on dört bin, on beş bin, on üç bin yapmak muhteşem. Ne bileyim. Ah, yine gitti güzelim şeyler. Evet bebeğim. Bak zorluyoruz, yapma. Yanarız. <laughs> O kadar da değil ya. Çok kötü oldu. Şöyle bakıyorum, hala dört bin karımız var. Devam ya. Olmadı, tatlı kıtımızı alır kaçarız. Zorlamak istiyorum arkadaşlar. İçinden geçmek istiyorum. Vurgun için geldim.
Evet bebeğim bak zorluyorum. Üzüm, yeşil de gelsin, karpuz da gelsin. Yakalım burayı ya. Güzel başladık mega. Bam bam bin iki yüz liraya yakın parayla başladık. Evet. Üzüm olur, yeşil olur. Ah, şeker bütün işi bozdu var ya burada. Nice bebeğim olsun. Bozma yine kendini. Güzel gidiyorduk. Güzel gidiyorduk. Bozma. Bozma ayarını Erik. Evet uzatma da olur. Çarpan da olur. Üzüm olur. Nice olur. Şıkırtı olur. Bam bam olur. <laughs> Devam. Sen neredesin? Evet mavi, üzüm. Açıl artık. Yar ortalığı. Muhteşemsin bebeğim. Biraz daha çarpan. Bu da fena değil. Bir mega daha. Alımızın bir tık üzerine çıktık. Heyecan dorukta. Neredeyiz? on bir bin beş yüzdeyiz yine. Şöyle bakıyorum dört bin beş yüz lira civarında bir karımız var. İçimde kalmasın arkadaşlar. Son bir alım yapıyorum. Zaten karımızla oynuyoruz. Kafamız rahat. Bakalım. Verecekmiş gibi geliyor. Böyle bir yüz çarpan falan bekliyorum artık ya. Valla uzatma da geldi. Güzel. Şöyle bir elli olur, yüz olur. Böyle bir enteresan bir şey, bir hareket bekliyorum ama inşallah onu görmeden gitmeyiz ya. Tamam. Tamam şimdi yeniden başlıyoruz. Kendine gel. Ah, haka bastık herhalde. Uzattı ya, bozuldu yine oyun. Vallahi her uzatmadan sonra bunu yapıyorsun ya. Gerçekten kafayı yedin ha. <laughs> Bu ne ya? Ver bari biraz. Allah Allah. yedi bin. Ver gelsin ya. Bırakmadık. İnşallah pişman olmayız değerli dostlar. Evet devam ettir şurayı ya. yirmi sekiz çarpan güzel başladık. Az öncekinden iyidir en azından. Mega ile başladık. Alımımızın üçte birini çıkardık değerli dostlar. Ah gitti güzelim ekran. Oğlum ya şunu uzat ya şu şekerleri bırak ya. Oh bekledim elli çarpan geldi sonunda. Mega yeterli mi değil ama olsun. En azından geldi, gördük.
Hadi bebeğim. Biraz ödeseydin. Oh işte bu. Devam ettir burayı artık ya. Yakalım ya. Muz. Tamam karpuz. Uzatma geldi güzel. Şıkkır şıkkır. <laughs> Süper bir yüz metreden tanırım. Damarlarımda hissediyorum. Devam. Vuralım artık ya. Bak uzattın o kadar. Vuralım artık. Bir tane mor. Var mı bunun devamı ya? Yok. Güzel yirmi çarpan. Bir altı yüz lira daha şıkırdattı. Nice bebeğim, dört bini gördük. on bini tekrardan gördük değerli dostlar. Biraz daha ödese muhteşem olacak. Muazzam olacak ama. Var mı mavin? Bence haddinden fazla zorladık arkadaşlar. on üç bin on dört bine kadar da çıktık. Kasamızı ikiye de katlamıştık aslında ama bırakmak istemedim. Zaman zaman devam etmek, kovalamak lazım. Üzülmeyecek şekilde dipnot olarak söylüyorum. Yine de üç bin lira civarında güzel bir kıtlama yaptık. Güzel bir kazanç sağladık. Günlük kazanç deyin, kıt deyin, adını siz koyun. Her ne olursa olsun arkadaşlar. Kazanç kazançtır. Kendimizi de ödüllendirelim. Sizler de zaman zaman kendinizi ödüllendirin. Saygılar, sevgiler diliyorum. Bu şekil kaliteli videoların devamı için kanalıma abone olup like atarsanız paşayı çok mutlu edersiniz. Canı gönülden içimden gelerek söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere.